Artık her şehrimizin uygun yerlerinde yaygınlaşan çadır kentlerimizin yanı sıra konteyner ve prefabrik yapılardan oluşan barınma merkezlerinin kurulumuna ayrıca başladık. Diğer illerimize gitmek isteyen depremzedeleri belli bir plan dahilinde otellere, yurtlara ve kamu misafirhanelerine yerleştiriyoruz. Bugün buradan bir şey daha açıklıyorum. O da şu. Üniversitelerimizin tamamının Kredi Yurtlar Kurumu'na ait yurtlarını bu işler için kullanacağız. Zira yaz mevsimine kadar üniversitelerimizi şu anda bir defa tatil ediyoruz. Tamamen uzaktan eğitimle yoluna devam edecekler ve üniversitelerimizi bu noktada tadil ederek Kredi Yurtlar Kurumu'nun yurtlarını inşallah misafirhane gibi kullanacağız. 2 gün önce Osmaniye'deydim. 2200 kişilik yurt binası pırıl pırıl ve Osmaniye'deki bütün vatandaşlarımızı, depremzedelerimizi o yurtta ağırladılar. Yeme, içme, her şey orada ve ben oradaki vatandaşlarımın mutluluğuna şahit oldum.
Efendim burada da 6063 kapasite var.
Burada da şu anda 6663 kapasite var.
63.
Şu anda mı oraya almaya başladık mı?
6 6. Efendim başlamadık, başlayacağız.
Tamam. Şimdi buradaki yurtlarımıza da aynı şekilde almaya başlayıp böylece çadırlardan da ne yapacağız? Buralara transfer etmiş olacağız. Diğer illerimize gitmek isteyen depremzedeleri belli bir plan dahilinde otellere, yurtlara ve kamu misafirhanelerine yerleştiriyoruz. Bu tür yerler ve konteyner kentler dışında ev kiralayarak barınmayı tercih edecek vatandaşlarımıza taşınma ve kira yardımına da ayrıca başlıyoruz.